Suat, karıcığım bir çay koyar mısın? Suat, bir çay koyar mısın?
Kalk kendin al.
Ya hayatım niye böyle yapıyorsun ya?
Bıktım senin bu kötü kadınlarla olan ilişkilerinden Hüsnü, bıktım.
Allah cezamı versin, benim suçum yok ya.
Niye aldın o zaman o şırfıntıları arabaya ha? Niye? Tabii gördün güzel kadınları.
Vallahi değil ya, vallahi değil. Ya zaten benim felim şaşmış.
Tamam Hüsnü, tamam bırak.
Ya bir baktım arabadalar.
Allah Allah.
Allah canımı alsın ya. Çocuklarımın üstüne yemin ederim ya.
Peki bana şunu açıklar mısın?
Neyi?
Nasıl oluyor da şehrin bütün şırfıntıları eliyle koymuş gibi seni buluyor ha? Var sende bir şey. Adam çekiyor böyle, üstüne üstüne çekiyor.
Ya Suat. Suat delirtme adamı ya.
Dedenden belli zaten.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Sülalede var bir bozukluk. Irsi, geçiyor.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım yemin ettim ya. Çocuklarımın üstüne yemin ettim. Var mı daha ötesi?
Yok değil mi Hüsnü?
Yok tabi. Ben senin üstüne gül koklar mıyım güzel karıcığım? Bıcırık karıcığım benim, bıcırık karıcığım.
<laughs> Ya Hüsnü yapma lütfen ya.
Ha, bıcırık gel bakayım buraya. <laughs> Bebecik nasıl?
İyi.
İyi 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 güzel.
Çay koyayım mı?
Ya şöyle insafa gel. Hadi bakalım koy güzel bir çay da içelim.
Hüsnü, kadınlar güzel miydi?
Hmm. Suat ya vallahi keseceğim şimdi kendimi ha.